Hey yo. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben booktuber Zozan. Burada kabloyu çekiyorum. Bu ilk videom falan, bu kanaldaki ilk videom ama aslında asla ilk videom değil. Çünkü benim diğer kanalımda videolarım var. Oradan oraya da bakabilirsiniz. Orijinal kanalım aslında o ama ben bunu yedek olarak kullanıyorum. Durup durup düşünürken şey dedim. Neden bunu da video çekmeyeyim diye. Bir anda çekmek istedim. Fuardan aldıklarımı inceliyoruz. Kitap fuarından aldıklarımızı inceliyoruz. İlk kitabımız Gotinên Pêşiyan Kurdan. Yani bu Kürtçedir bu arada. Köyde yaşayan Kürtlerimizin eskiden söyledikleri sözler. Yani kısaca atasözleri. Şimdi bu kitap sağ olsun 300 lira, tamam mı? Bunun özelliği Kürtlerin efsanelerini ya da şöyle söyleyeyim atasözlerini dillendiriyor onları. Gerçek anlamda dillendiriyorlar. Ve bunların hikayeleri var. Her bir atasözün kendisine özgü hikayeleri olduğunu söylüyor. Şimdi bu onları anlatıyor. Ve bu toplamda kaç sayfa ya? İşte ön sözden başlıyor. 7. sayfadan başlıyor. Tamam mı? 279 sayfa olması gerekiyor. Yok. 279 sayfa değil. Bir dakika. Bunu Bahar Yayınları'nın bu arada. 602 sayfa. Şöyle göstereyim. Ha, dur şuradan göstereyim. Şu tam tamına 603 sayfa. Tamam mı? Bu kitap 300 liraya değer mi? Bunu okuyunca anlayacağım. Çünkü bu bir inceleme yani. Bu Kürtler açısından güzel bir şey. Hani Türklerde şey var ya, atasözleri ve değirmen mi? Neyse işte anladınız siz. Atasözlerimizi almışlar. Bunun hangi sebepten neden söylendiğini açıklamışlar. Kısaca kitabın özeti bu. Tamam mı? Bunu tabi atasözlerinin ne olduğunu bilmediğimizden özet sayılmaz. Benim ön izahım bu. Bunu aldırttım, bilerek aldırttım ama. Şu var bir de 190 lira olan Sevr, Lozan ve Musul'da Kürtler. Bu araştırma kitaplarıdır bu arada. Şimdi kalkıp size sadece normal roman kitaplarımı göstermek istemedim. Neyse moyum. Saklamamın bir manası yok. Ben Kürdüm ve Kürtçe kitapları okuyorum. Kürt tarihini araştırıyorum. Her Türk'ün Türk dilini ve kültürünü, efendime söyleyeyim şeyini ne diyorlar siz bilirsiniz, daha iyi bilirsiniz.
Tarihlerini araştırması haklarıysa biz Kürtlerin de hakları olduğunu düşünüyorum. Bu bir Arap içinde, bir Laz içinde, bir Çerkez içinde, bir diğer herkes için geçerli olan bir hak ve özgürlük olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden kendi kültürümü ve dilimi araştırıyorum, tarihimi araştırıyorum. Bilmek en güzel şeydir. Bildikçe insanlardan nefret etmezsin, insanlara körü körüne inanmazsın, körü körüne bağlanmazsın ya da her şeye körü körüne saplanıp kalmazsın. Ben bilmenin insanı nasıl söyleyeyim zenginleştirdiğini düşünüyorum. Asıl zenginliğin ilim olduğunu düşünüyorum, bilmek olduğunu düşünüyorum. Tarihini, kültürünü işte efendime söyleyeyim, dilini bilmeyenlerin demeyelim de öğrenmek istemeyenlerin gerçekten aptal olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncemdir, şahsi fikrimdir. Öğrenmek istemezseniz de size kalmış bir şey, beni ilgilendiren bir şey değil. Kendinize ait hissettiğiniz herhangi bir milletin dilini öğrenmek de mesela o da güzel bir şeydir. Ama kendi ait olduğunuz milletin dilini inkar etmek bir aptallıktır benim açımdan. Bu da tarihsel açıdan araştırmalarıma işe yarayacak bir kitap. Bunu da babama aldırdım. Bu arada bunu da Nübihar Yayınları'nın. Şu ilk ikisi Nübihar Yayınlarındandı. Bu diğeri de Nübihar galiba, evet. Bu da Kürtlerin gelenek ve görenekleri. Kültürden bahsettiğim şey bu kitaptı. Bu da Nübihar Yayınlarından. Bu çok ince bir kitap. Bu arada bunun sayfalarına bakmadık. Şunun sayfa sayısı efendime söyleyeyim 535 sayfa. Ha, bu kaynakçalar vesaire var. Bu arada bunlar İngiliz ve Fransız arşivinden, orijinal arşivlerinden alınmış. Türkiye'de pek arşivlerde olmasa da şeyde var mesela. Osmanlı arşivlerinde Kürtlere dair bilgiler var. Baya baya Osmanlı padişahları Kürtleri övüyor mesela. Beni çok hoşuma gitmişti bunu öğrendiğimde. Ha, izlemek isterseniz mesela Bedel Boseli'nin orijinal araştırmalarına bakabilirsiniz. Bu arada reklam değildir. Kürtlerin gelenek ve görenekleri. Bu kaç sayfa? Bu incecik bir kitap. Bu da galiba 80 lira civarı bir şeydi. 86 sayfa. Her bir sayfa <laughs> 1 lira desek tam yerinde. Bu 86 sayfa. Bu da Kürtlerin gelenek ve göreneklerini ele alıyor. Ve bence yarısı Kürtçe, tamam mı? Yarısı da Kürtçe. Yarısı Türkçe, yarısı Kürtçe galiba bildiğim kadarıyla. Tam emin değilim, okuyunca anlayacağım. Bu arada ben bunlara kendi araştırmalarımda kullanacağım. Bu şeyi bunda da bayağı mesela şeyleri anlatıyor. Efendime söyleyeyim, toplumsal Kürtlerin toplumsal yapısından tut, işte giyim kuşamından, hareketlerinden vesaire vesaire vesaire. Şimdi Kürtlerin eski Zend devletinde var ya, Zend ve Med devletlerinde şey vardı.
Kadınlar askerdi. Bildiğiniz kadınlar asker olabiliyor. Erkekler gibi normal işlerde çalıştırabiliyor. Şeyden bahsediyorum ha. Milattan öncesinden bahsetmiyorum. Milattan önce, evet, milattan önce, milattan sonra 500'lerde mi? 300'lerde mi? Öyle bir şey galiba. Büyük bir imparatorluk ve imparatorluğun askerlerinin yarısı kadın. İnanabiliyor musunuz? Yarısı kadın. Ve onlar mesela medeniyeti öğretmişler. Biz günümüzde işte kadınların vesaire bir şeylerde var olduğunu, işte var olmaya çalıştıklarını vesaire zannediyoruz vesaire. 1000 yıl, işte 100 yıldır vesaire 150 yıldır kadınlar yeni yeni bir şeyler içine kattıklarını düşünüyoruz ama Kürtler bildiğiniz <laughs> 1000 yıl, 1000 yıldan fazla 1500 yıl önce yapmışlar bunu. İnanabiliyor musunuz? En medeni devlet diyebilirim. En medeni devletler. Ya bu yüzden mesela Kürtleri işte barbar gözüyle değil de insan gözüyle baktığınızda gerçekten anlayacaksınız. Orada Kürt arkadaşlarınız varsa da onları sevin. Gerçekten Kürtlerin masum bir tarafı var. Kendi ırkım diye söylemiyorum. Gerçekten. Evet. Gel gelelim buna. Efsaneler ve gerçekler. Misbah Hicri. Bu arada bu babamın arkadaşıymış. Adam tez vakitte göçmüş. Yani bildiğim kadarıyla adamın vefat ettiğini biliyorum. Bunu da buraya koymaları en çok dikkatimi çeken bu. Çünkü ben bunun hikayesini gerçekten merak ediyordum. Ben bunu Zeugma Müzesi'nde gördüm. Sonra Şanlıurfa Müzesi'nde de buna benzer bir şey gördüm. Evet, o dönemler. Bundan 1,5 yıl önceden bahsediyorum. Ama ikisini de 1,5 yıl önce gittim ya. Tam hatırlamıyorum ama müzede bunu görür görmez şey dedim. Bunun hikayesini dedim. Orada okudum okumadım bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Çünkü ben ondan sonra ameliyat olduğum için hatırlamıyorum, gayet normal. Şunu da ben efsanelerin gerçek olup olmadığını, işte ne kadar gerçek ne kadar değil onu merak ediyorum. Muhtemelen bu da Kürtlerinkinden kalma bir şey. Kürtlerle alakalı bir şey yine. Belki de değildir. Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa bu kitaplar çok doğru bir şekilde seçmişim. <laughs> Bu kitap kaç sayfa? Gel gelelim ona. Bu da 366 sayfa. Şöyle göstereyim. 366 sayfa. Ben bu kitabı bayıldım. Şunu kesinlikle okuyacağım. Şunu da kesinlikle okuyacağım. Yakın zamanda. Özellikle yakın zamanda. Çünkü bu ikisi bana lazım edecek. Niye? Ben kitap yazarken efsanelere dayandırmayı seviyorum. Hem mitolojik diyorlar ya, ben mitolojik şeylere severim. İkisi de işimi görecek. Çünkü mitoloji yazacaksan genel olarak gelenek ve göreneklerine de. Eğer bir milletin mitolojisini alacaksan gelenek ve göreneklerinde uyarlaman lazım. Bu da yazar bilgisi.
Bir diğer kitap. Bu arada bunların kaç para olduğunu bilmiyorum. İlk ikisinin parasını biliyordum ama bunlarınkini bilmiyordum. Toplu ne kadar ödendiğini onu biliyorum. Onu size anlatacağım. Neşevan Mustafa Emin. Şunu çok merak ediyordum. Bu Gazi Muhammed bu arada. Bilir misiniz bilmiyorum ama Kürtlerin ileri gelenlerinden birisi. Gerçek anlamda ileri gelenlerinden birisi. Hükümet-i Kürdistan ediyor. Bu 1946 yılında Sovyetler'de, yani Sovyetlerin Rusya'da bulunan bölgesinde kurulan bir Kürt devletinde. Aslında o parçası Kürtlerin de, yani oldu olası Kürtlerin de. Sonradan işte Sovyetlerin Rusları geldiler. Hatta günümüzde orada pek Kürtleri barındırmadılar, sürgün ettiler. Rusya'nın içlerine doğru Kürtleri dağıttılar. Yani o kısımda Kürtleri bırakmadılar. Sürgün ettiler. Acı, acı bir tablo ama ne diyebiliriz ki? Yine de en azından bir yılda olsa devletini kurmuş. Adam gerçekten devleti kurmuş. Büyük bir politika yönetmiş. Ve sonunda idam edilmiş. Her neyse, o kısma girmeyelim. Bu kitap kaç sayfa? Gazi Muhammed'e kısaca davasını işte meselesini anlatıyor. Bu arada ben okumayı severim böyle davaları, meseleleri falan. Çok fazla siyasi sevmem ama mesela zekalarını çok severim. Çok zeki olurlar. Mesela şey var, kavgamı kaldırmışım. Adolf Hitler'i, mesela Hitler'i biz pek şey yapmayız, tasvip etmeyiz ama Adolf Hitler inanılmaz bir adammış. Gerçek anlamda. Okumanızı da tavsiye ederim. Etkilenmemeye çalışın ama <laughs> etkileneceksinizdir eminim. Bu arada bu 284 sayfa. Şöyle görünüyor mu? Evet. Tabii ben kalkıp bunlarla maraton falan çekmem size. Çünkü bunlar maratonluk kitaplar değil. Bunlar araştırma kitabıdır. Şunları belki daha sonra böyle detaylı incelediğim vesaire bunlardan video çekebilirim. Bunlara özel. Çünkü bunlar gerçekten kültürel mirasları yansıtıyor. Biz Kürtlere kalmış olan ya da kültür paylaşılabilen bir şeydir. Yani bir şey diyemiyorum. Yani bunlarla alakalı biz video çekebiliriz. Ama bu diğerleri biraz karmaşık şeyler. O yüzden bunlarla video çekmeyiz. Sadece kısa bir bakış atalım. Ulus alıştırmaları babında Hani. Bu Hani kimdir? Adnan Fırat Bayar diyor. Yazarı oğluna ithaf etmiş bu arada. Biricik oğlum Memcivan için. Oğlunu seven bir baba. Bayılırız bu tür şeylere.
Şimdi Hani bir şahıstır, tamam mı? Bu kitap da onun fikirleri üzerine ele alıyor. Ve fikirlerin bir ulus üzerindeki etkilerine bakıyor kısaca. Bakalım kaç sayfa. Ben tam olarak Hani'nin kim olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Yani bir yerden tanıdık geliyor okuduğum kitaplardan ama hangisinden? Hani. 170 sayfa civarı bir şey. Ha, tabii kaynak çalıştığında sayarsak 176 sayfa. Ha, Ahmed-i Hani. Tabii ya. Ben diyorum hangi Hani? Ahmed-i Hani ile alakalı. Bu Ahmed-i Hani'nin düşüncelerini ele alıyor. Ahmed-i Hani bu arada Kürtlerin ileri gelenlerinden birisi. Evet, asıl günün bomba sürprizleri Indigo'dan bir kitap aldık. Evet, bir kitap aldık. Poşet açık. Poşetlere ihtiyacım yok artık. Deren, deren. Kalpsiz Avcı. Ben bunu çok merak ettim. Nasıl gördüm kitabı, aşık oldum, benim olsun. Çok güzel görünüyordu. Yani benim gözüme. Evet, belki daha güzel kitaplar görmüşsünüzdür ama benim için şu an çok güzel gözüme gözüktü. Aşırı güzel. Kapak tasarımı olarak değil. Kapak tasarımı daha iyi kapak tasarımları gördüm. Bilmiyorum, bir an böyle içimdeki bir şey dedi ki bunu al dedi. Oku dedi. Böyle zihnim diyor ki Zozan bu kitap. Zozan bu kitap. Zozan bu kitap. Dönüp dolaşıp bunu aldım bu arada. Böyle böyle bütün şeyi dolaştım. Ve gidip ortada bunu aldım. Gidip ortada bunu aldım. Nasıl görür görmez dedim. Bu ne? Benim olsun. Benim olsun. Benim oldu. Abartıma bakmayın. Gerçekten içimden <laughs> geldi ama. Çok da içimden geldi. Öyle böyle değil. Evet. Bu arada bu 2024'ün en iyi fantastik kitabı seçilmiş. Neye göre? Pas Magazin'e göre. Aa, hayır. Elle'ye göre de. Elle Style diye bir zımbırtı vardı ya. Böyle bütün ünlülerin podyumda yürüdüğü. Böyle işte Elle Style'a hazırlanıyoruz. Cart curt şeyleri. Hah, onun tarafından da. Oo. Bayağı iyi seçilmiş. Bu arada şu ön kapağıydı. Bu da arka kısmı. Bu da iç kapağı. Tamam. Dur şunu böyle kısayım ya. Heh. Şu. Kalpsiz avcı. Avcıların kalbinin olması mı gerekiyor? Ama bence bu insan avcısı ya. Kesinlikle insan avcısı. Bu arada bu iç kart. Kalpsiz avcı. Kristaline kalbi. Ama şeyi çok güzel seçmişler. Ne diyorlar? Kelebeği gerçekten güzel seçmişler. Tasarım bayağı iyi. Şu da kadın.
Şöyle mi yapayım? Bu da karakter herhalde. Karakter böyle çok modern modern. Fazla modern görünüyor. En beklenen genç yetişkin kitabı ile yılın en popüler kitabı olarak alınmış şöyle. Bayağı bir ses getirmiş yurt dışında. Bu 396 sayfa, sen söyle 400 sayfa civarı. Bak bak bak. En sevdiğim kısmı ne biliyor musun? Söyle. Uf. Bundan parfüm yapabilir misiniz lütfen? Bu da 210 liraya aldım bu arada. Şeyin Epsesus'un kitapları niye bu kadar pahalı? Ya oradan da bir tane aldım da çok pahalı. Tamam güzel güzel. Orasına bir şey demiyorum ama çok pahalı ya. Bunun arkasını okuyalım mı? Aa, bak diyor ki peşine düştüğün ben miyim yoksa içimdeki canavar mı? Bu galiba bir kovalamacadan bahsediyor. Yine bir aşk romanı. Kızıl Güve bir. Ha, bunun devamı da gelecek. Bu hikayede o kimdi? Kahraman mı? Suçlu mu yoksa bir aptal mı? Kan isyanlarından yıllar sanatında devrilmişti. Neyse ben arkasını okumayayım. Tutar bütün kitapları bırakır bunu okurum en iyisi. Bu da böyle, tamam mı? Bu fantastik roman ve genç yetişkinler için. Yanlış değilsem yetişkin okurlar için mi? Hayır, üzerinde öyle bir uyarı yok. Aa, bir dakika. Üzerinde öyle bir uyarı yok. Bunu galiba genç yetişkin dediğine göre genç yetişkin mi diyor? Evet. Ya bu 14 yaş üstü için ya da 15 yaş üstü için okunabilecek gibi duruyor. Bu 15 yaş üstü için okunabilir gibi duruyor. Emin değilim. Bununla beraber ne etti? 1310 lira etti. Tamam mı? Asıl en pahalı kitap. Benim aldığım en pahalı kitap. Ta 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 ta. Medusanın Ölü Kumları 3. Evet, 3. kitap. Bunun 1 ve 2'sini de yiyeceksiniz nerede? Rafta. Şöyle göstereyim. Bak gördünüz mü? Şurada. Aynen. Onları özel bir kısma alacağım. Şu gördüğünüz şu boş raf var ya. O uçan rafı alacağım. <laughs> Niye diyeceksiniz? Çünkü bunun 4'ü de çıkıyor. Şimdi ben bunları yarım bırakmak istemediğim için başlamadım seriye. Niye böyle oldu ya? Başla. Benim ekrana bir şey oldu. Ne oldu hiçbir fikrim yok. Ama bir şey oldu. Kesin bir şey oldu yani. Böyle gidip geliyor. Gölgeli gölgeli. Şöyle yapayım. Bilmiyorum ki. Neyse. Yeni dönem oyunbazlar çağı. Bir de bunun şöyle bir posteri var. Bu içindeydi, ben çıkardım çünkü bir önceki video için. Şöyle yan boyaması var bunun. Ama ne yan boyama. Ateş.
Evet. Bir de ta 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 şöyle. Arkadaşlar bu yan boyama için var ya. 45 lira fazla verdim. Ne 45 lira? Yok, 55 lira fazla verdim. Şu yan boyaması için. Bu arada bu lila. Bir dakika. Bunun rengi lila. Açık bir lila. Tamam mı? Bak. Bunun kaç rengi var, tamam mı? Beyaz, tamam mı? Sarımtırak. Tam sarı da değil, tam yeşil de değil. Değişik bir şey. Bu da mor. Bir sonraki acaba hangi renk olacak? Çok merak ediyorum. Neyse. Bunun böyle yan boyamaları var. Şöyle aşağısı. Şöyle de yukarısı. Bir de bunun bir şeyi vardı. Bir dakika. Gördünüz mü? Evet. Oh, mis mis. Yazarımız zaten biliyorsunuz Maral Atmaca. Bunun önü arkası bu şekilde. Diğer kitapların, İngilizce kitaplarına benziyor. Ama şu iç kısım var. Hepsininkisi değişik. Değişik değişik. Gerçekten değişik. Neyse, bu seriyi hususi incelediğimiz ayrı bir video çekeriz. Değil mi? Beraber izleriz. Beraber okuruz. Ya da komple seri inceler ve ardından maratonunu çekeriz. Ne dersiniz? Bence de. Şu şöyle. Şöyle. Tamam mı? Burası da böyle. Tamam mı? Bak ışık vurunca nasıl parlıyor. <laughs> Altın kaplama mı diyeceğim. Evet, yeni dönem oyunbazlar çağı. Neyse. Bunun şöyle bir haritası var, tamam mı? Böyle. Sonra bununkisi iki ok. Aa, buraya Medusa'nın kafasını koymuşlar. Neyse. Bakın size en muhteşem kısmını göstereyim. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz bence. Çok iyi. Elle çizilmiş gibi. Eskiyi anımsatıyor. Baya baya bu kadının kitapları gerçekten çok güzel. Tasarım olarak. Bunun bu arada bölümlerinde de mesela çok güzel şeyler var. Bölüm bölüm. Mesela bölümlerinde şöyle şeyler var. Uzaklardan duy sesim. Ya ben niye spoiler kendi kendime yediriyorum? Ben okuyana kadar unuturum zaten. Yani. Bunun dördüncü kitabı da çıkacak. Beşinci çıkar mı bilmiyorum. Burada devam edecek yazıyor. Bu kaç sayfa? Gördüğünüz üzere 576 sayfa. Tamam mı? Burası da böyle. Tamam. Bu arka kısımlarına hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Yani bir şeyleri yansıtıyor mu? Yansıtıyorsa neyi yansıtıyor onu anlamadım.
Neyse. Şunu böyle kenara ayırıyorum. Tamam mı? Bu da 385, 285 liraydı. 300 emin yalan olur. Evet. Asıl bombaya geliyoruz. Medusa'nın ölü kumları. Buranın her birisinin ayrı ayrı posteri var bu arada. Bende. Bunların hepsinin posteri var. Posterleri ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ama bir fikrim var. Kitap hediye edeceğim kitapların arasına mı koysam? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her hafta gelecek olan yeni videolardan haberdar olursunuz. Aslında bu şey böyle bir şey var. Bu kanala 2 haftada bir video atacağım. Evet. 2 haftada bir atacağım ki yetiştirebileyim. Çünkü benim başka kanalım var ve onun için çalışıyorum. Yani YouTube'da onun için vloglar falan üretiyorum. Neyse, burada böyle inceleme falan kitapları göz atma şeyleri yaparız. Ne dersiniz? Bence çok mantıklı. Yorumlarda görüşürüz. Bay bay. Haftaya görüşürüz.